Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta gördüğünüz kahve kavanozlarını yenileyeceğim. Bunun için önce e, seviye belirledim. Üst tarafını çünkü boyayacağım bu kısmın, alt tarafını cam olarak bırakacağım ki içerisinde baharatlar görünsün diye. Gördüğünüz gibi bu yöntem çok pratik. Cetvel kullanma gereği olmuyor. Eşit olarak ölçü almış oluyoruz. Boyamadan bırakacağım, cam olarak bırakacağım kısmın kenarlarını önce fırçayla boyadım. Böylelikle tüm kavanozu boyarken taşacağını düşündüğüm için bu çalışmayı öncesinde yaptım. Dört tarafındaki bu üçgen kısma aynı çalışmayı uyguladım. Bu kısımları boyadıktan sonra rulo fırçayla kavanozu boyuyorum. Bu rulo fırçayı, minik rulo fırçaları yeni aldım. Ee, süngerle genelde boyama tercih ediliyor, fırça izi kalmasın diye. Yine bu rulo fırça da bir nevi süngerin görevini görmüş oluyor. Bu şekilde ilk etapta çok fazla aşırı boya almayalım. Çünkü bu ilk kat astar görevini yapıyor. Bu şekilde her tarafını eşit şekilde boya gelecek şekilde boyuyoruz. Kavanozun bakın üst tarafta bir sınır kısmı var. Bu kısmı da dikkatli bir şekilde taşırmadan boyadım. İlk katı boyadıktan sonra bir gün beklemenizi tavsiye ediyorum. Astar görevi yapıyor. Buradaki boyama önemli. Yani beklediğiniz gün sonrasında boyanın daha kalıcı olmasını sağlıyor kavanozun boyasının. Evet, boyadım. Taban kısmını da boyadım ve ters çevirdim. Bir gün bekliyorum. Şimdi üzerine yapıştıracağım pirinç dekopaj kağıdım var. E, bu e, aldığım dekopaj kağıdında sekiz tane motif vardı. Bu şekilde resim var. Çiçek e, resimleri. Bunları yapıştıracağım. Bunları keserek hazırladım. Sonrasında kuruma işi bittikten sonra baktım kenarda fazlalıklar var mı? Onları düzelttim ve ikinci katı boyamaya geçtim. İkinci katı yumuşak bir fırçayla boyadım. Tekrardan rulo fırça kullanmayı tercih etmedim. Fırçayla da boyayabilirsiniz ikinci katı. Ve kapak kısmını da gövdeyle uyumlu olsun diye yine aynı şekilde Rich'in e, Alaçatı rengini boyadım. sekiz kavanoz kapağını da boyayarak kenarda beklettim. Birinci katını boyadım. İki kat boyuyoruz kapakları da. Sonrasında çok fazla beyaz göründü gözüme. Ben biraz ton vermek istedim. Bu şekilde fırçayla püskürtmeler yaparak orada bir desen oluşturmuş oldum. Fırçayı hafif boyaya bulayıp parmağınızla çekerek fırça, e, fırça kıllarını boyanın sıçramasını sağlıyoruz. Ön taraftaki kısma resim yapıştıracağım için bu kısımda o, bu çalışmayı yapmadım. Fırçayla püskürtme çalışmasını. Şimdi e, gördüğünüz gibi bu resimler biraz uzun. E, alt kısmını önce e, seviye belirledim. E, keseceğim kısmı da böyle bir kurşun kalemim var. Her tarafı bunun kurşun. Resim çalışmalarında kullanmıştım yıllar önce. Onunla belirledim ve sonrasında makasla kestim. Yani bu e, kavanozun şekline göre siz e, nereye ne kadar resim geleceğini tespit edebilirsiniz bu şekilde. Benim yaptığım gibi bu yöntemi kullanabilirsiniz. Alt tarafa çiçek tutkalı sürdüm. Dekopaj tutkalı da kullanabilirsiniz. Çiçek tutkalını ben e, sulandırarak kullanıyorum. Resmin altına sürdüğünüz kısım kalın olsun. Sonrasından üstüne de ince bir kat olarak tekrardan çiçek tutkalını sürelim. Boyanmamış olduğum e, cam olarak kalan kısmın üzerine de adaçayı rengiyle e, köşeleri boyadım. Aynı zamanda bakın kavanozun o burgu kısmının alt tarafındaki kısmı da, boş olan kısmı da yine adaçayı rengine boyadım. Kapağın alt tarafındaki bu ayrıntılıyı da yine adaçayı rengine boyayarak gövdeyle uyumlu olmasını sağlamış oldum. Biraz önce gösterdiğim gibi resim biraz uzundu. Üst tarafındaki kısmı sakladım ve bu kısmı da kapağın üst tarafına yapıştırdım. Gördüğünüz gibi. Evet, kapak bu şekilde bitti. Kapağın kenarlarını boyayamadım, boyamadım çünkü kendisi zaten güzel bir kapak. Hem de daha kullanışlı olacağını düşündüm. Arka tarafta kalan iki köşeyi de adaçayı rengine daha sonradan boyamaya karar verdim. Böylelikle ön tarafla daha uyumlu olmuş oldu.
Bu şekilde büt-, e, kullandığım bütün boyaları açıklama kısmında belirtiyorum. Kenar kısımlara metalik gold boya uyguluyorum şu anda. Bunu uygulayarak kapakla daha uyumlu olmasını sağlamış oldum. Rich'in bir, e, rengi Aztec Gold. Çok güzel bir renk. Benim hoşuma gidiyor. Yelpaze fırçayla bu şekilde kenar kısımda resmin kenarlarına dokunuşlar yaptım. Aynı zamanda, e, yan cephe, yan ve arka cephedeki, e, beyaz kısımların kenarlarına da, yani kavanozun, e, köşe ş-, ayrıtlarına bu, e, bu fırçayla dokunuşlar yaptım gold boyayla. Bakın bu şekilde ada çayının olduğu o, o ka-, e, ağız kısmındaki burgu, e, kısmının alt tarafına da yine, e, metalik gold boyayla dokunuşlar yaptım. Kapaktaki ada çayı renginin üzerine de bu şekilde ışıltılar attım. Yavaş yavaş çalışmam sonlanıyor. Siz de eğer, e, böyle kavanozlarınız varsa atmayın, mutlaka değerlendirin. Gerçekten çok şık ve güzel görünüyorlar. Son olarak vernik ile çalışmamı sonlandırıyorum. E, sır vernik uyguladım. Kalın sır vernik. Birer gün arayla iki kat uygulayalım. Bakın son hali bu şekilde. Gayet güzel oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.